Devam ki. Ne çekiyoruz bugün?
Evet.
Neymiş?
<clears throat>
Neymiş abi bu ya?
Arkadaşlar bu elimde tuttuğum Vestel'in akıllı saati VFit.
İnanamıyorum. VFit yazıyor bir de.
Aynen VFit mobil uygulamasında VFit arkadaşlar App Store'dan, Google Play'den ücretsiz olarak indirebilirsiniz.
Bir dakika bir dakika. Önde bir şey yazıyor. Mobil uygulaması varmış arkadaşlar, unutmayın.
V Market'ten de indirebilirsiniz. Bu Vestel'in akıllı saati mavi olanıymış.
Göster ama biz görmüyoruz ki onu.
Evet, şimdi açacağım.
Tamam, tek tek bakalım bir ne yazıyormuş, neymiş bu insan.
Yan tarafında modları yazıyor. İçinde neler oldu, hangi özelliklerinin oldu.
Bak okuyorum. Kalp atış ölçümü varmış, bir dakika.
Wow.
Orada bir dur. Adım ve mesafe ölçümü.
Kesinlikle çok faydalı.
Uyku takibi. Güzel.
Evet, aynen, bu da çok önemli.
Çağrı, mesaj ve sosyal medya bildiri. O zaten akıllı saat olması lazım abi.
Evet. Evet.
Bir kere yani. Fener fonksiyonu. Ben burada bittim.
Evet.
Ya bir akıllı saatte fener fonksiyonu varsa benim için en önemli şeydir.
Evet. Evet.
Neymiş? Dur oynatma. 8 spor modu. Aa, herhalde şey, koşu bandı falan da oluyor bu.
Evet, aynen. Ya.
<laughs>
Yani tenis olarak atıyorum ben bunu, raket olarak.
Koşu bandı oluyormuş. Dur, netlemeye çalışıyorum. Müzik kontrolü, nefes egzersizi ve aktivite hatırlatıcı yazıyor yanında.
Evet.
Çok güzelmiş.
Şimdi bunu da çeker miyiz?
Hemen kedimize dönüyoruz.
Çolak, çolaksın sen, çolak çup çup.
Çım çım. Arkasında ne yazıyor bir gösterelim.
Arkasında burasında.
Evet. Dur, çok oynatma. Siyah kordon hediyesi varmış.
Wow.
Çok iyi.
Wow.
Ne düşünüyorsun bu konuda?
Siyah kordon herkesin çok iyi kullanabileceği muhteşem bir kordondur.
Evet. Herhalde kordonsuz çıkıyor, bir tek siyah kordon mu çıkıyor içinden? Nasıl oluyor?
Hayır, hayır. Bir tane lacivert var işte, mavi diyor ya, mavi oradan geliyor. Bir de siyah seçeneği var. İki seçenekli kullanabilirsin. İki tane kordon seçeneği var içinde.
Ha. Ne yazıyor? Vestel Market'ten indirebilirsiniz diyor. V Market, Google Play ve App Store'da uygulaması var diyor.
Ve App Store, yes.
Önüne bakalım bir de. Üstünde altında bir şey yok. Tamam. Aç bakalım neymiş. Aç bakalım hele. Lo.
Biraz oradan açacağım bir saniye.
Açamıyor mu kız?
Önce yıpratma politikası inceleyeceğiz.
Tamam, yıpratma politikası. Önce yoruyor.
Evet, aynen, bir saniye.
Sonra açacak.
Evet, açtım.
Helal olsun bu kişi.
Evet, sağ olun.
Evet. Of, geliyor. Bak mesela bir daha bulamazsınız. Bir daha göremezsiniz bu saati.
Bakın.
Bir daha bu saati göremezsiniz. Abo.
Açtık.
Abo.
Öncelikle gayet korunaklı paketlenmiş. Ben onu söyleyebilirim. Sert bir süngeri var.
Bu niye tam odaklamıyor ya? Odaklayamıyorum ben tam.
Çünkü iPhone 14 Pro Max'e çekmiyorsun, anlıyor musun?
Tel değiştirdik. Bakalım neymiş?
Evet, devam ediyoruz. Süngerinden çıkartıyoruz şimdi.
Çıkaralım bakalım süngerinden.
Tutup şu şekilde hafif çıkartınca süngeriyle birlikte çıkıyor zaten.
Of. Apple Watch'a çok benziyor. Ben şahsen Apple Watch'a çok benziyorum. Apple Watch mu Vestel saat mi hiç karıştırıyorum.
Kesinlikle birebir aynısı. Yani tarz model. Hatta <laughs> şimdi bakın, mavi dediğimiz renk farkını görebiliyor musunuz? Siyah ve lacivert olarak.
Bakalım neymiş?
Şöyle açık bir mavi rengi değil ama lacivert diyebiliriz bunu.
Süper.
Bence ben siyah ile kullanmayı daha çok seviyorum. Hatta bunun bir de kırmızı kordonu var. Benim müdürüm ondan kullanıyor. <laughs> Söyleyemeyiz. Evet arkadaşlar, şimdi
<laughs> Benim müdürüm ondan kullanıyor. <laughs>
<laughs> jelatinini açma kısmına geçiyoruz.
Peki müdürüm bu videoyu izleyecek mi?
İzlemeyecek tabii ki de. Manyak mı?
<laughs> Nereden biliyorsun?
Ya izlemez, ne işi var?
Ben söyleyeceğim. Evet.
Şimdi bir saniye, ben bunu açamadım ya.
Bunun şarjı olmayabilir. Neler çıktı kutu içinden, ona bir bakalım.
Bir şey yok.
Şarj eti.
Şarj etme aparatı.
Bakın neymiş o?
Yani adaptör yok. USB ile herhangi bir şekilde adaptörle veya bilgisayarınıza takarak şarj edebilirsiniz.
Nasıl takılıyor peki o saatte ona? Ben onu bilmiyorum bu arada.
Hemen göstereyim size.
Sen onu çözmüştün zamanında da ben...
Aynen. Benim şu an annemin kullandığı için bunu o yüzden biliyorum.
Evet.
Açıkçası burada Vestel'in hatası şu olmuş. Hani bu buraya takılıyor ve böyle sağlam bir tutuşu yok ama şarj ediyor. Şarj etmesinde hiçbir sıkıntısı yok.
Ha, lak diye oturuyor.
Evet. Bu şekilde oturtuyorsunuz ve şarj ediyor. Bu şekilde de adaptörünü takıyorsunuz. Tekrar çıkartıyorum. Çıkartamıyorum. Artık bu bunun
Adaptör çıkmıyor mu yani içinden?
adaptör çıkmıyor. Evet, bakın tekrar gösteriyorum.
Bu bir eksi.
Şarj etme kısımları buradaki 4 tane pine yerleşiyor bunlar. Ve bu şekilde şarj ediyor.
Bir bakalım şey tipine bakalım saatin ya. Tipini göster.
Evet, şöyle göstereyim. Bileğimde de göstereyim sizin için. Bilekte duruşu bu şekilde. Bileğim çok kalın sayılmaz. Çok ince de sayılmaz ama yani tam bileğime uyuyor aslında. Zarif bir duruşu var.
Tamam. Bu
Hafif, oldukça hafif. Bunu hatta muadillerine göre bile hafif olduğunu söyleyebilirim. Kolunuzu ağrıtacağını düşünmüyorum bu saatin.
süper.
Ondan sonra bunu çıkartayım mı ben artık?
Çıkart. Ne yazıyor üzerinde ona bir bakalım.
<laughs> Allah aşkına, biz burada video çekiyoruz. <laughs> Şimdi uyuyor. Kızım çeçelak için.
Spor moduna geçmek
İçin sol tuşa basılı tutun diyor. Sol, sol.
Tamam.
<laughs> Kafam karıştı.
O tuşlar ne işe yarıyor mesela?
Bir tanesi açıyorsun, bir tanesiyle de modlar arasında geçiş yapıyorsun. Mesela spor modu var. Uygulamaya bağlayabiliyorsunuz. Su içme hatırlatıcı ekleyebiliyorsunuz. Alarm kurabiliyorsunuz.
Süper.
Birçok özelliği var. Ben bunu çıkarttım.
Tamam.
Bunu buraya yapıştıralım.
Benim fark ettiğim fark Apple Watch arasındaki şey. Bunda çerçevesi daha kalın.
Evet.
Apple Watch'ta daha büyük bir ekran var aslında aynı boyutlarda olmasına rağmen.
Aynen. Yani dokunma alanı daha yüksek.
Yüzey daha yüksek Apple Watch'ta.
Evet, aynen. Kesinlikle.
Ama çok benziyorlar gerçekten.
Burada aslında videoyu arabiliriz. Çünkü şarjı yok bunun.
O zaman başka bir şey çıkmadıysa
Şarj edip tekrar videoyu çekmeye devam edelim.
bir de işte kullanma kılavuzu var sanırım burada.
Evet, aynen.
Çıkar bakalım.
Kullanma kılavuzu var. Siyah, mavi ve kırmızı olmak üzere 3 seçeneği olduğu yazıyor. Bunu ben yapıştırdım. Bu hiç bunun bir alakası yok. Saatin üstünden çıktı.
Tamam.
Burada neler varmış? Fıttırı zıttırı zıttırı.
Boş diyorsun.
0 ve 40 derecelik ortam sıcaklığında kullanmalıdır. Yani bu durumda ben Erzurum'daki, yani doğu bölgesindeki insanlara ve özellikle Adana civarındaki yaşayan insanlara tercih etmemeli. 0 ve 40 derecelik ortam yazıyor.
Etmemeli demeyelim de yani.
Ederken dikkatli düşünmeli.
Evet yani 0 ile 40 derece arasında.
<laughs> Hani 0 ile 40 derece arasında diyor.
Etsinler yoksa niye etmesinler?
Tabii ki etsinler.
İç bakalım bir Kızılay sodandan bir yudum. Al bakalım. Yap tamam. Keyfini alamıyorsun ama ki öyle içince.
Soda içme yarışmasında birinciliğim var. Tekte dikiyorum ben bunu.
Tamam. O zaman ne yapıyoruz? Şarj edip geliyoruz. Telefonu.
Bir saniye. Bunlar için almak isteyenler için şöyle bir şey söyleyebilirim. 5 ATM su geçirmezlik seviyesi varmış. Soğuk duşu, yani duşta kullanabiliyor musunuz soğuk duşta? Ve yüzmeyi destekliyor ancak dalışa uygun değil. 5 ATM'ye kadar şey var. Tek seferde 6 saate kadar da egzersiz süresi destekliyormuş. Gayet aslında fiyat performans ürünü diyebiliriz. Burada yeterli hızlı şarj oluyor.
Evet, şarjı %15'e geldi arkadaşlar.
Yani biz sıfırdan başlattık.
Hızlı taktık.
5 dakika sıfırdı.
0 0 mıydı bilmiyoruz.
Ve %5'te başladı. Bence yeterli bir süre. Kış ayarı yapılabiliyor. Yani böyle delikli delikli kordonun her bileğe olur o şekilde. Bu iyi bir özellik. Yani buraların böyle delikli delikli olması bence. Şimdi basınca açabiliyorsunuz. Yan taraftan açma kapama tüm düğmesi var.
Öbür mod ne işe yarıyor harbiden?
Bu spor modu diyebiliyorum.
Yukarıda bir şey değişiyor değil mi?
Uyduruyor muyum?
Uzun süre basınca geliyordu sanki. Yukarıda bak bir şey oynuyor. Şebeke çekme şeyi mi o?
Evet, bence o. Spor kısmı var. Buradan koşu şeyleri seçebiliyorsunuz, sporları. Koşu, yürüyüş, bisiklet, doğa yürüyüşü, tırmanma, koşu bandı, spinning, yoga. 8 tane modu buydu sanırım.
Bu arada arada bir şey girmek istiyorum. Hani çok fazla akıllı saat görmedim ama ekran çok başarılı değilmiş gibi geldi bana. Biraz pikselleri sayılıyor gibi sanki.
Yani evet, yalan söylemeyelim. Ama fiyatına bakacak.
Nasıl geri tuşu nerede mesela bunun?
Hı, bu. Buna basınca geri yapıyor. Kalp atış hızı.
Kapatmak istiyorsan mesela saati. Oh maşallah. Uzun basınca ne oluyor lan? Direkt şey mi kapanıyor?
Dur deneyelim.
Saat mi kapanıyor?
Hiçbir şey olmadı. Buraya uzun basayım. Burada bir şey. Buna ikisine basayım. Hiçbir şey olmadı. Tamam.
Yani tamam, olur, tamam.
Neyse. Kalp atış hızım 62, dinlenme nabzı yazıyor. Herhalde koşsam daha yüksek yazacak.
Deneriz bunu.
Aynen deneriz. Rahatla diye bir şey var. Rahatla. 1 dakika 2. Bu ne demek? Yani sen 1 dakika rahatlayayım, ne oluyor? Bu ne kız?
Aa, dur.
3, 2, 1. Nefes al.
<laughs> Yapıyoruz değil mi egzersizi?
<laughs>
<laughs>
Ay hayvan gibi güldüm. Nefes ver.
Böyle bir şey demek ki. Neyse tamam.
Nefes al, nefes ver diyor. Anladım. Yok, rahatlandım <laughs> sonlandır. Daha efektif. Alarm kurabiliyorsunuz ki alarmı çalıyor bu arada. Hem titriyor hem çalıyor. Ben annemden biliyorum. İlaç hatırlatmasını bu şekilde kuruyorum ama nasıl kuruyorum?
Bence beklemen lazım.
Bekleyeyim mi? Ya uydurdun yine ya. Bunu uygulama üzerinden kuruyor olabilirim. Wii Fit üzerinden. Çünkü uygulamayla senkron çalışıyor bu. Ben sanırım uygulamadan kuruyoruz bunu.
Okey.
Müzik. Telefonunuzdan hoparlörüm var.
Hoparlörü mü var?
Ne desem bilemiyorum. Bunu da Wii Fit üzerinden bakarız.
O müzik ne anlamı var ki yani?
Ya telefondaki müzikleri çalıyor mu? Buradan kontrol ediyorsun müzik panelini. Hangi müziği çalacağını.
Ha öyle. Müzik paneli geliyor.
Evet aynen.
Tamam peki.
Hoparlör yok diye biliyorum. Buradan geri sayım ve kronometre tutabiliyorsunuz.
Kronometre falan.
Yani bence iyi bir özellik. Özellikle spor yapmak istiyorsanız. Daha çok böyle spor yapmaya yönelik bir saat gibi geldi zaten bana. Ayarlar kısmında dur. Ne bu? Arayüz. Arayüz seçim yapabiliyor musunuz? Hangi arayüzü kullanmak istediğiniz bunlar varmış.
Güzel. Ya spor için, günlük işler için aslında güzel bir saat.
Bence de yeterli. Parlaklık. Ya sonuçta aralarında ciddi bir fiyat farkı var yani kıyasladığımız.
Tabii ki canım, bu 500-600 lira bandında bir şey.
Evet.
Apple Watch denen şey 8-10 bin bandında bir şey diye düşünüyorum.
Aynen. Hakkında bunu göstermeyebilirdik belki.
Kapat da var. Her şey bu.
Aynen tamam.
Bence yeterli ya.
Spor kayıtlarınızı da tutabiliyormuşsunuz burada. Kayıt yok diyor tabii, hiç yeni açtık. Ama burada mesela günlük kaç adım yürüdünüz, o hafta ne kadar yürüdünüz bunları gösteriyor diye biliyorum. Aynı zamanda uygulama üzerinden de kontrol edebiliyorsunuz.
Kolunda dursun. Azıcık spor yap. Saate bak.
Aynen.
Kaç adım attığını öğren.
Mesela burada feneri varmış. Yaktım feneri.
Ha, ekran beyaz oluyor.
Ben daha gerçi bilmiyorum, belki efektiftir ya. Yani karanlıkta baktığını düşünürsen karanlıkta gideri var.
Karanlıkta olur ya.
Dur. Bu ne? Güç tasarrufu modu varmış. Rahatsız etmeyin modu. Özellik kapalı, bu ne? Ne kız? Bunu çözemedim ben. Bir bakarız. Tamam. Ay. Tamam.
Böyle bir saat işte ya.
Ana panelinde neler yer alıyor diye hemen bir göstermek istiyorum. Kalori, adım sayınız, lokasyonunuz da gözüküyor herhalde. Bundan emin değilim. Bunlar da ne bilmiyorum. Ben hiçbir şey bilmiyormuşum.
Kaç adım attın herhalde gibi bir şey olabilir mi?
Adım burada bak, adım işareti var. 0 adım attık. Şu kadar kalori yaktık. 1000 herhalde bir hedef koyuyor size.
Hedef, adım hedefin yüzde kaçını tamamladın gibi bir şey herhalde sanırım.
Ha, evet aynen. Tarih ve saat var. Gayet yeterli.
Güzel ya. Kullanılır.
Ben de beğendim açıkçası. Wii Fit'i indirerek daha rahat yapabiliriz aslında. İndirebiliriz onu bir. Şarj uyarısı verdi. Şu an şarjım ne kadar acaba? Ben bunu görebiliyor muyum? Aa, bak burada kalori. Burada yazıyor adım. Bak tıkladıkça kaç kilometre yürüdüm, kaç kalori yaktım, kaç adım attım görebiliyormuşum tıkladıkça. O şekilde diyebiliriz. Bataryam kaç bilemiyorum ya şu an bataryamı. Şarj takıp bakıp söyleyeyim.
O gözükseymiş keşke ya.
Evet.
İlginç.
Belki arayüz değiştirsek gözüküyordur ya. Arayüz burada gözükmüyor ama. Burada da gözükmüyor ama. Buna da gözükmüyormuş. Arkadaşlar gözükmüyormuş ya. Hiç zorlamaya gerek yok. Şunu seçtim şu anlık ama bunda da gözükmüyor.
İyi tamam peki o zaman. Evet, kapanış yap bakalım. Bye bye.
Hoşçakalın. Bye bye.